Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle hisseleri teknik anlamda inceleyeceğiz arkadaşlar. Bugüne kadar temel analiz üzerine videolar çekmiştim ama teknik analiz üzerine de videoları sizlerle paylaşacağım. İlk hissemiz arkadaşlar Borusan'la ilgili olacak. Arkadaşlar bu video tamamıyla eğitim amaçlı bir video olacak. Burada e, kesinlikle ben size alın veya satın demeyeceğim. Videoları sonuna kadar izleyin. Çok önemli bilgiler size aktaracağım arkadaşlar ve çok güzel bilgiler vereceğim. İndikatörlerle alakalı bilgileri ben size anlatacağım. İndikatörün ne anlama geldiğini anlatacağım. dokuz on tane indikatörü burada göreceğiz. Bu indikatörlerin ne anlama geldiklerini anladığınızda hissede kalmalı mısınız, almalı mısınız yoksa satmalı mısınız? Bunun kararını zaten sizler çok rahat bir şekilde vereceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden eğitim amaçlı düşünün. Videoları sonuna kadar izlemenizi bu yüzden tavsiye ederim. Gerçekten güzel bilgileri sizlere aktaracağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, şurada e, kenarda sekmelerde Fibonacci'yi bir grafiğimize ekleyelim. Fibonacci ile ilgili de size bilgiler vereyim. Burada arkadaşlar her sayının kendisinden bir önceki sayıyla toplanması şeklinde elde edilen sayılar serisi arkadaşlar. Fibonacci bize bir hissede alım ya da satım şeklinde bir tavsiye veya öneri vermiyor. Sadece destek ve direnç noktalarını bize gösteriyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Neden bu noktadan e, grafiği tutup e, çizdin diye. Bu noktadan da Fibonacci'yi atabilirsiniz. Bu noktadan da atabilirsiniz. Burada önemli olan şey şu. Her hissede bu değişebilir. Bunu öncelikle bilmenizi istiyorum. Yani bir noktadan Fibonacci'yi attığınızda şu paralel çizgilere baktığınızda eğer bu paralel çizgiler geçmişe dönük grafikte doğru yerlerde destek ve dirençleri gösteriyorsa Fibonacci'yi attığınız bölgenin doğru olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu dediğim gibi her hissede değişir. Mesela şu noktaya baktığımızda on iki Ağustos'ta bu bölgede güçlü bir direnç noktası olduğunu Fibonacci bize gösteriyor ve hisse zaten buradan dönmüş arkadaşlar. Şu anda da e, hissemiz e, yirmi altı on dörtlerde, yani destek ve direnç noktasının orta kısmında arkadaşlar. Burada e, ilk direnç yirmi altı altmış sekiz. Burada ama daha güçlü bir direnç var. E, yirmi yedi yetmiş altı gibi. Mesela burada yirmi yedi yetmiş altı bu bölgeyi on yedi Ağustos iki bin yirmi birde hisse denemiş, geçememiş. Şurada beş Ocak'ta buraya yakın denemiş, geçememiş. Yani hangi dip veya tepe noktasından Fibonacci'yi çizeceğimizi e, gerekirse haftalık, haftalıktan da günlükten de bakabilirsiniz arkadaşlar. Direkt sinyal vermez. Destek direnç noktalarını belirlememizde bizlere yardımcı oluyor. Şimdi arkadaşlar bu hisseye şu göstergeler kısmında en temel indikatörümüz M A C D ile bakalım.
Arkadaşlar M A C D indikatörü erken sinyal veren bir indikatör değil. Bundan dolayı M A C D'ye günlükten ziyade böyle dört saatlikte bakmanız daha doğru olur kanaatindeyim. Burada temel mantık mavi çizginin kırmızının üzerine geçtiği nokta bize alım sinyalini verdiği nokta. Ama şöyle düşünün arkadaşlar, dediğim gibi diğer indikatörlerle beraber bakmak lazım. Tek başına M A C D'ye bakarak karar vermememiz lazım. Bu indikatörü şuraya şu göstergelerden biri de R S I yazayım arkadaşlar. Göreceli güç endeksi R S I, bunu da ekleyelim. İki indikatöre şu aşamada beraber bakalım. Bu videoda arkadaşlar dokuz on tane indikatöre bakacağız. Bu hisseyi teknik anlamda iyi bir şekilde inceleyeceğiz ve indikatörlerin ne anlama geldiklerini de anlayacağız. Ve sizlere çok faydalı olacağı kanaatindeyim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar M A C D'de temel mantık şurada mavinin kırmızının üzerine ya da turuncunun üzerine attığı noktadır. Ancak e, daha da garanti olsun istiyorsanız M A C D'de şu sıfır noktasını, yani mavi hem turuncunun üzerine atacak hem de sıfır noktasını geçtiği noktayı baz alırsanız daha garanti olur arkadaşlar. Mesela şu noktada eğer bir alım yapsaydınız, sadece bir kere M A C D'ye bakarak alım yapmıyorsunuz. Bunu tekrarlayayım size. Ama diyelim ki M A C D'ye baktınız. Mavi şurada kırmızıyı kesti. Bu noktada alım yaparsanız bakın burada bir düşüş var. Ne kadarlık bir düşüş? Burada yüzde üçlük bir düşüş var. O yüzden burada direkt almamanızı tavsiye ederim. Yani sıfırı geçtiği nokta tam e, şu nokta. Bu noktalarda alım yaparsanız M A C D'de daha garanti olur. Hem mavi turuncunun üzerinde hem sıfır noktasını geçtiği nokta. Bu noktada mesela alım yaptığınızda baktığımızda kısa sürede arkadaşlar ne kadarlık kar marjı bırakıyor? yüzde sekiz buçukluk kar elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi M A C D'ye tek başına bakmıyoruz. Uzun süreli grafiklerde değil de kısa sürelilerde bakarsanız daha iyi sonuçlar alırsınız arkadaşlar. M A C D'de arkadaşlar e, sıfırı geçtiği nokta tam olarak e, burasıydı. E, Burada dediğim gibi yüzde sekiz buçukluk bir kazanç vardı. R S I da yönünü yukarı zaten e, gösteriyor. R S I arkadaşlar göreceli güç endeksi. Burada R S I arkadaşlar bize aşırı alım ya da aşırı satım bölgelerini bize gösteren bir indikatör. otuz altı aşırı alım bölgesi, yetmişin üstü, burada değerler yazıyor. otuz altı aşırı alım bölgesi, yetmiş üstü aşırı satım bölgesi. Normalde arkadaşlar otuzun altındayken aldığınızda daha çok bekleyebilirsiniz. Belki uzun vadede daha çok kazanabilirsiniz ama bekletebilir. Bundan dolayı R S I'de mantık aslında e, yönün yukarı olduğu ve kırkın üzerine çıktığı bölgelerde ve diğer indikatörlerde de alım fırsatı varsa R S I'yi o şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada normalde şu noktada R S I otuza değiyor. Burada bir yükseliş de oluyor ama dediğim gibi M A C D'de normalde şu bölgede arkadaşlar bakıyorsunuz mavi tam çıkmış. Burada R S I de yukarı yönünü çevirmiş. Yani hem R S I hem de M A C D için şu anda şu bölge yirmi dört bandı alım fırsatıydı. Dediğim gibi burada yüzde sekiz, sekiz buçukluk bir kar marjı bırakıyordu. M A C D ve R S I ile hisseye baktıktan sonra arkadaşlar hisseyi başka indikatörlerle de bakalım. Şuraya arkadaşlar Bollinger, şunu öncelikle, öncelikle şu göstergeleri kaldırayım. Şuraya Bollinger bandı üzerinden bir bakalım. Şurada Bollinger bandı yazıyor arkadaşlar. Bu hisseye arkadaşlar üç tane indikatörle kombine şekilde de bakacağız. O zaman daha garanti sonuçlar alacağımızı göreceksiniz arkadaşlar. Bu Bollinger bandında normalde arkadaşlar mantık şu. Hissemiz yani şu fiyat grafiğimiz genellikle Bollinger bandının içerisinde hareket ediyor arkadaşlar. Bollinger bandının dışına çıktığımız noktalar bizim için dikkat etmemiz gereken noktalar oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi e, tabii bunları hacimle de e, videonun ilerleyen kısımlarında sizlere aktaracağım. Hacimle de bunların desteklenmesi lazım arkadaşlar. Bollinger bandı arkadaşlar hareketli ortalama mantığıyla çalışıyor. yirmi günlük hareketli ortalamayı veriyor. Burada üst taraf ve üst mavi çizgi ve alt mavi çizgi artı eksi iki yani standart sapma şeklinde düşünebilirsiniz. Bollinger bandını R S I ile birlikte kullanmak bundan dolayı mantıklı arkadaşlar. R S I'yi yani göreceli güç endeksinde yeniden buraya ekliyorum. Bu ortadaki çizgi arkadaşlar güçlü bir destek ve direnç noktası olarak da bunu düşünebilirsiniz. Mesela şurada hisse bandın dışına çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın bandın dışına çıktıktan bandın dışına çıktıktan sonra temel mantık bandın içine gireceği için burada arkadaşlar bir alım olarak düşünüp mesela R S I da burada şu anda R S I alım vermemiş. Dediğim gibi diğer indikatörlerle beraber bakmak lazım ama sadece mesela Bollinger bandı olarak baktığınızda şurada dışına çıktığı noktadan itibaren alsanız bile şurada yaklaşık olarak yüzde on dokuz, şu hatta şu tepeyi alsam yüzde yirmi dörtlük bir kazanca kadar çıkıyor arkadaşlar. Aynı şekilde şurada bir Bollinger bandının dışına çıkmış arkadaşlar. Ee, bir sarkma var. Şurada mesela diyelim hisseyi aldınız. Aynı şekilde R S I de burada çok düşük arkadaşlar seviyesi. Biraz önce demiştik ya otuzun altında alım fırsat diye R S I. otuzun altında alırsanız biraz bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi R S I'nin yukarı yönlü döndüğünü de gördüğünüzde kırklara döndüğünü kırklı rakamları gördüğünüzde yukarı yönlü, ondan sonra diğer indikatörlerde olumluysa o zaman hissede bir alım yapabilirsiniz. Mesela burada bandın dışına çıktığı noktada eğer bir alım yaparsanız mesela burada sadece burada mesela yüzde otuz yedilik yaklaşık bir kazanç elde etmiş olurdunuz. Mesela şu noktada da e, Bollinger Bandı dışarı çıkmış arkadaşlar. Buradan itibaren mesela alım yapsaydınız bu hissede şu anda bu hissede yaklaşık yüzde dokuzluk bir kazanç elde etmiş olurdunuz. Ama dediğim gibi Bollinger Bandı'nın direkt çıktığı nokta değil arkadaşlar. Burada esas dikkat etmeniz gereken noktayı şimdi söylüyorum. Burada arkadaşlar hem dışarı çıktığı nokta, sonra fiyat grafiğinin tekrar Bollinger Bandı'nın içine girip şu ortadaki, burada arkadaşlar esas dikkat etmeniz gereken husus şu: fiyat grafiğimizin şu Bollinger Bandı'nın orta çizgisinin üzerine çıktığı nokta, işte tam burası ideal bir alım fırsatı arkadaşlar. Bakın şurada geçmişten bir örnek vereyim size. Mesela şurada bandın dışına bir sarkma var. Burada hemen almıyorsunuz. Burada e, R S I da diplerde. R S I yukarı yönünü çeviriyor. Bollinger bandının içine fiyat grafiğim giriyor. İşte burada tam şurada on dört Temmuz'da ortadaki çizginin üzerine grafiğim çıkıyor. İşte burası hem R S I da yükselme trendinde. İşte burası arkadaşlar tam bir alım fırsatı oluyor. Burada zaten aldığınızda burada fiyat grafiği bandın dışına çıkıyor. Burada yüzde on yedilik bir kazanç görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde burada mesela Bollinger Bandı'nın dışına çıkmış fiyat grafiğim içine giriyor. Sonra arkadaşlar burada işte ortadaki çizginin üstüne çıktığı nokta, fiyat grafiğimin ortadaki çizginin üstüne çıktığı nokta işte tam bir alım yerim arkadaşlar. İşte buradan itibaren baktığımızda ta tepeye kadar yüzde otuz beşlik bir kazanç. Yani şu anda bu hissede şöyle baktığımızda şu nokta tam bir alım fırsatıydı esasında arkadaşlar. Mesela bu noktadan alım yapsaydık bile yüzde beş, yüzde beş buçukluk bir kazanç kaç günde arkadaşlar? on dört Mart, şu anda on dokuz Mart, yani dört beş günlük süreçte yüzde beş buçukluk bir kazanç oluyordu. Yani şu anda hala hissemiz, e, grafiğimiz, fiyat grafiğimiz Bollinger Bandı'nın içinde ve şu ortadaki e, turuncu çizginin üzerinde arkadaşlar. E, R S I'da yükseliş trendinde hala gözüküyor. Bu hisseye farklı indikatörlerle yeniden bakmaya devam edelim. Hatta e, iki tane indikatörle beraber bakalım arkadaşlar. Şu e, göstergeleri kapatayım. Şimdi buraya stokastik R S I yazalım. Stokastik R S I'yi ekleyelim arkadaşlar.
Bir de medyanı ekleyelim arkadaşlar. Şimdi stokastik R S I'da mantık yine aynı arkadaşlar. Aşırı alım ve aşırı satım noktalarını bize gösteriyor. Mavinin, mavi çizginin kırmızıyı yukarı yönde kestiği nokta bize tam alım yerini veriyor arkadaşlar. Mesela bu BRSAN hissesinde baktığımızda tam kestiği nokta burası yirmi üç, yirmi üç lira bandı arkadaşlar. Mesela bu hisseyi dediğim gibi buralardan bu indikatöre bakıp alsaydık yüzde, yaklaşık yüzde dokuz, yüzde onluk bir kar marjı oluyordu arkadaşlar. Tam bakın alım noktasını bize güzel bir şekilde gösteriyor. dokuz Mart'ta, yani on günde yüzde onluk bir kazanç iyi arkadaşlar. Ancak dediğim gibi tek bir indikatörle bakmamanızı öneririm arkadaşlar. A D X de bize arkadaşlar hissenin yukarı çıkacağı veya aşağı düşeceği anlamı taşımıyor arkadaşlar şu çizgiler. Mesela şurada A D X yukarı yönlü veya burada aşağı yönlü. Bu sadece trendin güçlü olup olmadığı ile ilgili bize bilgi verir arkadaşlar. Bu yukarı yönlü, eğim fazla yukarı yönlü olduğunda bu bölgeden sonra trendin güçlü olduğu, mesela tam şuraya baktığımda buradan itibaren çok ciddi bir yükseklik var. Buradan itibaren hisse çok ciddi anlamda yükselmiş arkadaşlar. Veya şu nokta esasında düşüşü göstermiyor. Burada hissenin hareketinin çok keskin olacağı anlamına geliyor. Yatay olduğu kısımlarda da hisse hareketi burada zaten görüyorsunuz grafiği. Yani hemen hemen çok ciddi anlamda bir hareket yapmamış arkadaşlar. Burada stokastik R S I'da mavi turuncunun üzerine çıktığı noktada bir de arkadaşlar medyanın yeşil olduğu nokta. Yani burada medyanın tam yeşil olduğu nokta hem stokastik R S I'ın e, mavinin turuncunun üzerine çıktığı nokta. İşte burası bizim için tam alım fırsatı. Aslında BRSAN hissesinde resmen yirmi üç yetmiş, yani M A C D ile baktık, R S I ile baktık, stokastik R S I ile baktık. E, yani ve medyanla bakıyoruz. Bütün indikatörlerde bize al vermiş arkadaşlar. Teknik çok güzel bu hissede esasında çalışmış arkadaşlar. Sadece şu anda bu hisseye üç dört tane daha indikatörlerle bakacağız. Bir emin olalım arkadaşlar. Olumlu mu hala devam ediyor. Şu anda stokastik R S I'yi bir takip etmemiz lazım arkadaşlar. Şundan dolayı takip etmemiz lazım. Şimdi şu grafikte mesela mavi kırmızıyı böyle kesmiş arkadaşlar. Mavinin kırmızıyı kestikten sonra genelde hissede bir düşüş olmuş ama şurada da mesela kesmiş, sonra tekrardan yukarı yönelmiş. Sadece burada kestiği için bunu bir takip etmemiz lazım arkadaşlar. Ama diğer indikatörlerle beraber tekrar bir hisseye bakalım arkadaşlar. Şu anda e, hala Bollinger Bandında e, hissenin grafiği hissenin grafiği turuncunun üzerinde, yani olumlu gözüküyor.
M A C D'de baktığımızda hala arkadaşlar sıfırın üzerinde, mavi turuncunun açık ara üstünde, yani yine olumlu gözüküyor arkadaşlar. R S I ile baktığımızda R S I'da yukarı yönlü hala, e, şu anda R S I altmışa yakın arkadaşlar. Şu anda hala yönü yukarı. Onda da bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. üç tane indikatörle beraber bu hisseye tekrar bakacağız arkadaşlar. S M I'de arkadaşlar mesela S M I'yi arkadaşlar Bollinger Bandı'yla beraber bakabiliriz. S M I'de aynı şekilde, e, S M I'de aynı şekilde M A C D'deki gibi mavi çizginin turuncunun üzerine çıktığı nokta bize al sinyalini verdiği nokta oluyor. Tam burada baktığımızda yani şu nokta gerçekten, e, teknik analiz, e, Borusan'da çok güzel çalışmış. Yani şu noktadan alsaydık hisseyi şu anda yüzde on ikilik bir kazanç oluyordu arkadaşlar. Ama dediğim gibi normalde daha garanti olsun istiyorsanız hem bunun yukarıya çıktığı nokta ve hala mavi üzerinde arkadaşlar ve Bollinger Bandı'nın orta çizgisinin fiyat grafiğimin üzerine çıktığı noktayı benim, e, yani daha garanti olsun diye alım noktası değerlendirebilirsiniz. Burada mesela yüzde, hatta ucunu alırsak yüzde altı, yüzde yedilik bir kazanç oluyor arkadaşlar. Daha garanti olur. Yani şu anda S M I'da da olumsuz bir durum gözükmüyor arkadaşlar. A D X söylediğim gibi arkadaşlar trendin, e, gücü hakkında bize fikir veriyordu. Yani, e, burada yukarı çıkması hissenin yukarı çıkacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Buranın eğiminin fazla olması demek yani hissenin hareketinin çok, e, fazla olacağı, e, şiddetli olacağı anlamına, yani ya da güçlü olacağı anlamına geliyor. Zaten buradan itibaren hissenin nasıl çıktığını görüyorsunuz. Şu anda da, e, yukarı doğru bir açı var arkadaşlar A D X'te. Burada Direction Momentum Index'te ise mantık şu arkadaşlar. Şu mavi çizginin mavinin turuncunun üzerine çıktığı nokta bu nokta alım fırsatı olarak değerlendirilir arkadaşlar. Mesela ilk turuncunun üzerine çıktığı nokta tam bu nokta. Bu nokta zaten görüyorsunuz hissede yirmi dört lira çok ciddi bir alım fırsatı. Yani Borusan'da arkadaşlar teknik çok güzel çalışmış. Onu sizlere söyleyebilirim. Mesela geriye doğru baktığımızda burada dediğim gibi diğer indikatörlerle beraber bakmak lazım. Ama mavinin mesela turuncunun üzerine çıktığı nokta tam şu nokta. Bu noktada da mesela alım yapılsaydı şurada ne kadarlık bir kazanç oluyordu? Şöyle baktığımızda yaklaşık yüzde on dört, yüzde on beşlik bir kazanç oluyordu hissede. Burada yine mavinin turuncunun üzerine çıktığı noktaya bakalım. Şu nokta arkadaşlar, şurası, bu nokta şuradan itibaren hissede alım yapılsaydı, tam noktayı sizlere çizeyim. Şu noktadan itibaren alım yapılsaydı yüzde otuz beşlik bir kazanç oluyordu. Dediğim gibi hisselere Tek indikatörle değil arkadaşlar, iki üç tane indikatörle birlikte bakmakta fayda var. Son olarak üç tane indikatörle bu hisseye bakacağım ve bu, bu videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bir stokastik R S I ekleyelim. Wave Trend'i ekleyelim arkadaşlar. Wave Trend with Cross yazan onu ekleyelim. Bir de arkadaşlar hareketli ortalama ekleyelim. Üstel hareketli ortalama ekleyelim. Şimdi arkadaşlar bu hisseye normalde baktığımızda stokastik R S I'da ne demiştik? Mavinin turuncunun üzerine çıktığı nokta tam bu nokta. Bakın hisse buradan itibaren yükselmiş. Sonra e, Wave Trend'de arkadaşlar yeşilin e, kırmızının üzerine çıktığı nokta tam bu nokta arkadaşlar. Bakın bu noktada aynı zamanda mavi de turuncunun üzerinde ve arkadaşlar e, ve arkadaşlar fiyat grafiğimin de üstel hareketli ortalamanın üzerine çıktığı nokta işte benim için üç indikatöründe al verdiği nokta oluyor arkadaşlar. Yani daha garanti oluyor. Tam arkadaşlar şu noktadan eğer yirmi dörtlerden alım yapılsaydı bu hissede şu anda bu hissede hatta şu tepeyi alırsam yüzde sekiz nokta dokuz yaklaşık yüzde dokuzluk bir kazanç oluyordu arkadaşlar. on bir Mart yani sekiz günlük süreçte böyle bir kazanç oluyordu. <clears throat> Şu anda hala üstel hareketli ortalamanın fiyat grafiği üzerinde. Sadece şu stokastik R S I'da mavi turuncuyu kesmiş. Buna bir bakmak lazım. Bu hisseyle ilgili kanalda eğer isterseniz hafta içinde de yeniden video sizler için çekerim arkadaşlar. Burada Wave Trend'de de yeşil hala kırmızının üzerinde gözüküyor arkadaşlar. Daha sizlere arkadaşlar anlatacağım dokuz on tane daha indikatör var. Bunlarla alakalı bilgileri de zaman zaman sizlere aktarmaya çalışacağım. Sadece şu aşamada ilk videomuz Borusan'la alakalı olsun. Videoda çok uzamasın diye bu videoyu burada keseceğim. Eğer e, bu tarz videoların sizler için faydalı olacağını düşünüyorsanız da e, videonun yorumlar kısmında bundan bahsedebilirsiniz arkadaşlar. Yani sizlere kanalda yardımcı olmaya çalışıyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar e, kesinlikle bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bu videoları eğitim amaçlı, bilgilendirme amaçlı düşünebilirsiniz. Dediğim gibi kimsenin söylemesiyle de uçacak kaçacak şeklinde ifadeleriyle de hisse almayın arkadaşlar. Ben sizlerle eğer teknik analiz videolarının sizler için faydalı olacağını düşünüyorsanız bunları sizlerle zaman zaman kanalda paylaşırım arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım daha e, indikatörler var. Bunları da diğer videolarda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.